Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün kışlık menemen yapacağım. Şöyle suyumu kaynattım bak. Domateslerimi, 3 kilo domatesim var. 3 kilo domatesimi şöyle yıkadım tertemiz. Şimdi bunları kaynar suya atıyorum. Kabuklarını soymam için daha Doğradık böyle küçük küçük. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum. Şöyle bir sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı alıyoruz. Biberlerimizi de alıyoruz. Biberlerimizi böyle çevirdik biraz arkadaşlar yağda. Bakın. Bu yeterli. Şimdi domateslerimizi de ekliyoruz. Şöyle biraz da tuz ekliyorum. İyice domateslerimizin pişmesi için melemenlerimizin. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Pişmesini sağlıyoruz. Bakın melemenimiz pişti böyle. İsterseniz burada blender de kullanabilirsiniz. Ezilsin istiyorsanız eğer blender'ı da kullanabilirsiniz burada. Ben kullanmıyorum. Şimdi kavanozlara koyuyoruz sıcak sıcak. Şöyle kavanozumu alıyorum. Evet, kenarlarını şöyle bir temizleyelim peçeteyle. Sıcak bunları doldurduk arkadaşlar. Şöyle biraz tuz ekliyorum. Az böyle tuz bırakıyorum üzerine. Kapaklar mümkün olduğunca yeni kapak alın. Bunlar yeni kapaklar ve yıkadım, kuruladım. Kuru olsunlar. Çok sıcak olduğu için şöyle bir havluyla tutmak istiyorum. Evet, sıkı bir şekilde kapatıyorsunuz. Sonra böyle alt üst yapıyoruz.
Şöyle bir iyice otursun kapak yerine. Sonra iyice sıkıştırıyorsunuz. Evet, sonra böyle alt üst yapıyoruz. Sıcağıyla böyle kapatıp alt üst yapıyoruz ki kapaklar vakumlanacak. Bir daha hiç bozulmayacak. Tekrar şöyle yerlerine şey yapınca şöyle 5 tane çıktı arkadaşlar. Bunları şimdi yaptım. Görün diye yaptım. Bunları da daha öncesinde yaptım ben. Sonra bunları sizin için yaptım. Kışa bunlar hazır oluyorlar. Elimizin altında oluyorlar. Bir anda çabuk açıyorsun. Menemende, yemeklerde, lahmacunda her yerde kullanabiliyorum. Açıp bunları. Gayet de lezzetli, gayet de güzel oluyor. Herkese afiyet olsun.